Eğitim dediğimiz kelimenin kökenine baktığımızda bütün filozoflar, bütün bilim adamları, başkasının iyi olmasını isteyen bütün güzel insanlar temelde insanın var olduğu şu anki durumundan bir üste çıkmaları için çok güzel sözler söylediler. Eğitim şart ama hangi durumlarda? Günümüze bir bakalım. Genelde iş yerlerinde şöyle şeyler oluyor biliyorsunuz. İlk yöneticisi kişinin hangi eğitimi alması gerektiğini kendisine söyler. Böyle bir konuşmayla başlar her şey. Der ki, şu eğitimi alsan senin için çok iyi olacak. Çalışan kişi de dönüp yöneticisine konuşmanın sonunda haklısınız, bu eğitim fırsatı için size çok teşekkür ederim. Peki genelde ne olur? Eğitime giden çalışan bugün sabah kahvaltıda ne var? Acaba eğitimci iyi birisi mi? Güzel şeyler olacak mı? Öğlen yemeğinde ne var? Akşam olsun da artık şu iş bitsin. Ve akşam olduğunda bugün ne öğrendim kısmını şöyle olsaydı daha iyi değerlendirecekti. Biraz önceki konuşmaya dönelim. Şu eğitimi alman gerekiyor yerine kişi şöyle söylese bu eğitimin anlamı daha yüksek olmaz mıydı? Örneğin ben kendi farkındalığımı yaşadım. Neleri yapabildiğimi, neleri yapamadığımı her şeyi tarttım. Yapamadıklarımın en başında da örneğin şu konu var. Benim bu konuda kendimi geliştirmem gerekiyor. Bana fırsat verir misiniz diye başlayan bir eğitim süreci olmuş olsaydı daha faydalı olmaz mıydı sizce? Bunun farkına varmamız için önce nereye yolculuk yapmamız gerekiyor? Acaba dünyanın en güzel eğitimleri hangisi, içlerinden de bir tanesini seçmelisin diye mi başlamalı? Yoksa şu an hayat haritamda durduğum yerde bana en lazım olan şeyin farkına ben vardım ve şuna ihtiyacım var demek mi? Her şeyi bilmek istediğimizi, her şeyi bilelim ve her şey bizim olsun hissettiğimizi biliyorum. Ama ilk bilmemiz gereken biziz. Yani her şeyi bilmek istiyorsan önce kendini bilmelisin.